Şimdi, şimdi sen çok uzaklardasın. Belki aklındayım. Belki de. Belki de düşünmek istemiyorum artık. Bu kadar çok severken birden nefret etmene kızıyorum ben aslında. Sevgimin değerini bir kelimeyle tamamlaman kızdırdı beni. Bitti demek sana bu kadar kolay mı geliyor? Sildim demek senin canını hiç yakmıyor mu? Tüm acıları ben mi çekiyorum? Geceleri sadece ben mi ağlıyorum? Aklıma, aklıma her geldiğinde resmine sadece ben mi bakıyorum? Beni hiç mi sevmedin? Anlamıyorum. Anlamak istemiyorum. Bizim aşkımızın sonu, sonu yok derdin hep. Şimdi ben sana soruyorum. Sonu olmayan bir şey nasıl biter? Senin aşkın sadece lafta mıydı? Seviyorum derken, seviyorum derken gözlerini kaçırmam bundan mıydı? Ben, ben ellerini tutarken senin gözlerin başkalarını arardı hep. Şimdi söyle, benimle neden oynadın? Ben bunları hak edecek ne yaptım? Anlamıyorum ya. Anlamıyorum. Ben bunları hak edecek ne yaptım? En çok da neye ağlıyorum biliyor musun? Hani ilk buluştuğumuzda birbirimize bitmeyecek diye söz vermiştik ya. Parmaklarımızı dolduran o yüzüğü takmıştık. Şimdi, şimdi sadece yüzüğe bakarak bitmeyecek sandığımız aşkımızı ağlıyorum. Hani arada mesaj atıp beni, beni unut diyorsun ya. Ben seni, ben seni asla unutamam. Benim aşkım üç günlük lafta değil. Ben seni gerçekten canımdan çok sevdim. Ben sana bağlanmaktan korkardım. Ben seni kaybetmekten korkardım. Bunları çok iyi biliyorsun. Sana bağlandım ve seni kaybettim. Korkularımı boşa çıkarmadın. Helal olsun. Ama şunu unutma. Sen unutsan da ben seni canımdan çok seviyorum. Ben seni hala seviyorum. Elveda aşkım. Elveda. Ama ben seni hala, hala seviyorum.